Merhabalar, bir kelime soru çözüm videosuyla karşınızdayım. Birinci soruyla başlayalım. Market prices tend to based on supply and demand dynamics. Şimdi özellikle kelime sorularında seçeneklerdeki kelimelerin anlamlarını biliyorsak soruyu çözmek aslında bir nevi daha basit hale geliyor. Çünkü bütün cümleyi okumak yerine sadece odaklanmamız gereken bazı yerler var. Eğer seçeneklerdeki kelimeler fiil ise özneye ya da boşluktan sonra verilmiş olan bir nesne varsa nesneye odaklanmamız lazım. Burada demiş ki piyasa fiyatları eğiliminde demiş. Nokta nokta olma eğiliminde diyor bakın. Piyasa fiyatları nokta nokta olma eğiliminde diyor. Recommend kelimesi tavsiye etmek demek. Pursue takip etmek. Fluctuate dalgalanmak. Approach yaklaşmak. Induce ise neden olmak anlamlarını veriyor. Fiyatlar bunlardan hangisini yapar? Dalgalanır. Zaten burada arz talep dinamiklerine bağlı olarak demiş. Based on supply and demand dynamics diyor. Arz talep dinamiklerine bağlı olarak fiyatlar dalgalanma eğiliminde dememiz lazım. Bu yüzden de doğru cevabımız fluctuate kelimesi olacak. Yani bakın tüm cümleyi çevirmeden sadece şu bölümü oraya uydurarak doğru cevabı bulabiliyorum. İkinci soru. Researchers might nokta nokta the ethical dilemmas. Şimdi şu bölümü alayım. Yine fiil sorusu bakın. Seçenekler fiil. Araştırmacılar etik ikilemlerle demiş. Nokta nokta olabilir ya da etik ikilemleri nokta nokta olabilir diyor. Yani burada etik ikilemler kelimesiyle bağdaşabilecek bir ifade bulmam gerekiyor. Flourish, ilerlemek, gelişmek demek. Undermine, baltalamak, yani kuyusunu kazmak. Purchase, satın almak. Confront, karşı karşıya gelmek.
Import, ithal etmek demek. Şimdi burada ne diyeceğiz? Araştırmacılar etik ikilemlerle karşı karşıya kalabilir. Yani etik ikilemi ilerletemez, baltalayamaz, satın alamaz ya da ithal edemez. Ne olur? Etik ikilemlerle karşı karşıya gelebilir. Yapay zekanın ortaya çıkarmış olduğu etik ikilemlerle karşı karşıya gelebilir. Çünkü toplumu etkileyen yeni teknolojiler yaratmaktadır diyor. Karşı karşıya gelmek, confront. Doğru cevabımız Denizli seçeneği olacak. Üçüncü sorumuz yine bir fiil sorusu. The study aimed. Çalışma amaçlıyordu demiş. A range of variables within its analysis ifadesini veriyor bize. A range of variables. Bir dizi değişkeni nokta nokta yapmayı amaçlıyordu. Bir dizi değişkeni nokta nokta yapmayı amaçlıyordu. Enclose, kapsamak, içermek, çevrelemek anlamlarını veriyor. Persist, izin vermek. Absorb, emmek. Vanish, ortadan kaybolmak. Convert ise dönüştürmek demek. Burada ne diyeceğiz? Çalışma bir dizi değişkeni içermeyi, kapsamayı amaçlıyordu. Analizi esnasında bir dizi değişkeni içermeyi amaçlıyordu. Ne yapmak için? Kapsamlı bir şekilde bu katılımcıların davranışlarını etkileyen faktörleri anlayabilmek için analiz içerisinde bir dizi değişkeni barındırmayı amaçlıyordu. İçermek, kapsamak, çevrelemek anlamlarındaki enclose kelimesi burada doğru yanıtımız olacak Aydın seçeneğinde. Dördüncü sorumuz bir ipuçlu soru. Bakın şurada bir that var. Özellikle ensure, speculate, predict gibi kelimelerle birlikte that kullanımı çok yaygındır. ÖSYM sorularında da bu çok çıkar. Ensure that, speculate that, predict that şeklinde yapıları çok görürüz. Ensure garanti etmek, speculate tahmin etmek, yine predict tahmin etmek demek. Pek çok kelime var that'le birlikte kullanılan ama ÖSYM sınavlarında fiil olarak en çok karşılaştıklarımız bunlardır. O that'i gördüğümüz anda neye gitmemiz gerekiyor? Ensure kelimesine gitmemiz gerekiyor. Accomplish başarmak demek. Trigger tetiklemek. Ensure, garanti etmek. Collapse, çökmek anlamına geliyordu. Deteriorate kelimesi ise kötüleşmek demek. Bir de buna bir eş anlam verelim. O da worsen kelimesi. Bu da kötüleşmek anlamına geliyor. Beşinci soru bir isim sorusu. İsim sorusu önündeki sıfatla birlikte özellikle bir bütün oluşturur eğer bir sıfatı varsa ya da fiille bağdaştırarak bulmaya çalışırız. Mesela burada sleep nokta nokta demiş. Uyku nokta noktası diyor. Priority öncelik demek. Drawback engel, dezavantaj demek. Triumph zafer demek. Turmoil kargaşa. Deprivation ise yoksunluk. Ne dememiz gerekiyor? Uyku yoksunluğu dememiz gerekiyor. Yani sleep deprivation dememiz lazım. Doğru yanıtımız burada Edirne seçeneği olur. Uyku yoksunluğunun bilişsel fonksiyonları ve duygusal düzeni bireylerde negatif olarak etkilediği görülmektedir diyor. Uyku yoksunluğu diyeceğiz. Bakın çözerken şu bölümü çevirmemize hiç gerek kalmıyor. Çünkü bu uyku kelimesiyle kombinleyebildiğimiz tek bir seçenek var. O da yoksunluk kelimesi. Altıncı soru yine bir isim sorusu. The nokta nokta of the virus. Virüsün nokta nokta olması demiş. Özellikle böyle virüs, yangın, savaş, salgın bu gibi kelimelerle beraber çok yaygın kullandığımız bir kelime var. O da outbreak kelimesi. Patlak verme ya da kendi başına da salgın anlamına gelebiliyor outbreak kelimesi. Burada şehir bölgelerinde virüsün aniden ortaya çıkması ya da virüs salgını diyeceğiz. Outbreak kelimesini kullanacağız. Dediğimiz gibi savaş, salgın hastalık, virüs, yangın gibi şeylerle kullanılıyor outbreak. Patlak verme, aniden ortaya çıkma demek. Bir de bunun phrasal verb'ü var. Break out kelimesi. O da patlak vermek, aniden ortaya çıkmak demek. Gratitude kelimesi minnettarlık anlamına geliyor. Trace iz, notion kavram, shortage ise kıtlık, azlık anlamlarını veriyor. Doğru yanıtımız burada Denizli seçeneği olacak.
Yedinci sorumuz. It is essential to provide resources. Bu bir sıfat sorusu. Sıfatlarda ne yapar sıfatlar? İsimleri nitelendirir. Yani ya özneyi nitelendirecek ya da arkasından vermiş oldukları isimleri nitelendirecek. Burada resources kelimesini görüyorum. Resources kaynak demek. Kaynak kelimesini nitelendirebilecek bir kelime bulmam gerekiyor. Redundant, gereksiz demek. Gereksiz kaynaklar olabilir. Adequate, yeterli demek. Yeterli kaynaklar olabilir. Artificial, yapay, yapay kaynak olabilir. Peculiar, tuhaf demek. Eligible, okunaklı demek. Yani şimdi burada peculiar ve eligible kelimeleri bu kaynak kelimesiyle çok fazla uyumlu değil. Gereksiz kaynaklar, yeterli kaynaklar, yapay kaynaklar diyebiliriz. Şimdi bunlardan hangisinin doğru cevap olduğunu anlamak için bu kez cümlenin devamına bakmamız gerekiyor. And support to ensure the success of educational programs demiş. Bakın success ne demek? Başarı demek. Eğitim programlarının başarıları diyor. Demek ki burada kullanacak olduğum kelimenin olumlu bir kelime olması lazım. Pozitif bir kelime olması lazım. Ancak gereksiz ve yapay kelimeleri olumlu şeyler değil. Burada o yüzden ne kullanmam gerekiyor? Adequate kelimesini kullanmam gerekiyor. Demiş ki cümlede çok gelişmemiş toplumlarda eğitim programlarının başarısını garanti etmek için yeterli miktarda kaynak ve destek sağlamak önemlidir diyor. Doğru yanıtımız Bursa seçeneği olacak. Yeterli anlamında. 8. sorumuz. Bir de şu yeterliye bir de eş anlam verelim. Sufficient kelimesi, o da yine yeterli demek. 8. Use of antibiotics. Yine bir sıfat sorusu. Antibiyotik kullanımı. Antibiyotik kullanımını nitelendirecek bir kelime lazım. Minute, önemsiz demek. Fatal, ölümcül demek. Immense, çok büyük. Futile, boşuna, nafile. Excessive, aşırı demek. Devamında diyor ki antibiyotik direncine yol açabilir diyor. Antibiyotik direncine yol açıyorsa demek ki antibiyotiği nasıl kullanmışız? Aşırı miktarda kullanmışız. Bu yüzden de doğru cevabımız ne olacak? Edirne seçeneği olacak. Antibiyotiğin aşırı kullanımı antibiyotik direncine yol açabilir.
Üçüncü sorumuz. The researchers aim to measure the effects of treatment nokta nokta. Bu bir zarf sorusu. Zarf soruları neyi nitelendirir? Fiili nitelendirir. Eylemi nitelendirir. Fiili ya da eylemi nitelendirir zarf soruları. Buradaki fiilimiz ne? Measure fiili. Yani ölçmek fiili. Araştırmacılar nokta nokta bir şekilde ölçmeyi amaçlıyordu demiş. Nasıl bir şekilde ölçecekler? Precisely, tam olarak, doğru bir şekilde demek. Mutually, karşılıklı olarak. Relatively, nispeten. Deliberately, kasten. Inadequately, yetersiz şekilde demek. Burada ne diyeceğiz? Araştırmacılar tedavinin etkilerini doğru bir şekilde ölçmeyi amaçlıyordu. Bu klinik deneylerin etkinliğini belirlemek için, buna karar vermek için tedavinin etkilerini tam olarak ölçmeyi amaçlıyordu. Sadece buraya çevirseniz yetiyor bakın. Ölçmeyi amaçlıyordu. Nasıl bir şekilde ölçmeyi amaçlıyordu? Doğru bir şekilde ölçmeyi amaçlıyordu. Doğru cevabımız precisely. Tam olarak doğru bir şekilde anlamlarını veriyor. 10. soru. Yine bir zarf sorusu. Drop kelimesini görüyorum. Drop ne demek? Düşmek demek, azalmak demek. Sıcaklıklar azaldı. Nasıl bir şekilde azaldı? Bilinçli şekilde, consciously, accurately, doğru şekilde, abruptly, aniden, recklessly, dikkatsizce, reluctantly, isteksizce demek. Nasıl bir şekilde azalmış olabilir sıcaklıklar? Aniden azalmış olabilir. Hatta şurada bakın, sudden kelimesi de bana göz kırpıyor. Sudden kelimesi de ne demek? Ani demek. Oradan da bir ipucu alabilirim. Doğru yanıtımız burada Ceyhan seçeneği olacak. Sıcaklıklar aniden azaldı. Bu da bölgenin ekolojik dengesinde ani bir değişime yol açtı diyeceğiz. Doğru cevabımız Ceyhan seçeneği olacak. Bir başka kelime videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. See you.